Uğur bulduk.
Ben hiç hatırlamıyorum bunun skill'lerini ya.
Karşıda ormancı yok arkadaşlar.
Nasıl yok?
Harbi mi?
Hakikaten yok.
Ya kavga çıkmış ya. Sola da iki kişi çıkmasın lütfen.
Aa, bunda AFK kalınca görmez oluyor değil mi?
<laughs> Göreceğim siz. Kayıtta mıyız hocam?
Evet evet.
Check it out.
3 maç çıktı sana.
<laughs> Check it out.
Sana oğlum.
Check it out. Give me five.
Give me five.
Bana 5 kişi baskın atabilirler he bir yere.
Bunlar ne yapıyor?
Sorun yok.
Yok yok ya burada.
Aa, bunlar solda şey senin mavini çalıyor olabilirler Batuhan abi.
Yasuo var. Şu an bir şuradan gireceğim.
DC ile tahmin ettim sıkıntı.
Ya 7 seviye çakan Yasuo geldi gençler. Aa, Lux var burada. Ya ne alaka amına koyayım ya.
2 kişi.
Zed mi de mi gelecek? Nerede Zed o zaman?
Zed bir de gelecek.
Ya bunu kaç kere artık ezberleyin bunu ya bak.
Ama yok. AFK mı kaldı acaba?
Ya kaç kaç sene sonra oyuna giriyoruz.
Nasıl böyle yaparsınız?
Kaç sene sonra oyuna giriyoruz. Adam <laughs> gene amına koyayım şortumu tutturamıyor ya. Oğlum bu ne bu ne? Aha yanlış yere atmış salak. <laughs> Gençler bizim jungle bende oynaması lazım.
Oynadım şu an.
O arkada tıkınıyor.
Çıkacaklar ağzıma.
Zed kule altında oynuyor. Göt korkusundan mı?
2 level oldu. Çekilen bayağı yara alır hocam. E var ama standdan koruruz ama.
Ne minyon kestirtirler ne bir bok yaptırtırlar. Şu videoya bak amına. Denk gelen videoya bak amına.
Forza Horizon 5 çıktı mı?
Çıkacak Kasım'da mı?
Yok çıkacak.
Onu izliyorum.
Güzel çözdüm.
Öldüm or.
Yok ya abi mümkün değil, ben burada başa çıkamayacağım yani. XP alıyorum ben işte.
Var mı şu an? Şu an. Şu an.
Nasıl mı?
Ataydın alırdık ya.
Geleceğim Sero, bekle.
Bunun W'su ne işe yarıyor bilen var mı?
Vallahi hiç bekleyemeyeceğim. Şu halime bak. 3 milyondayım ya.
W'su koşmayı sağlar. Daha hızlı koşmanı. Ya oğlum zaten şu an senin yapacağın şey lane'de kuleyi tutup tecrübe almak.
Ya o
Ben geleceğim zaten.
Bak geliyorum.
Sen dur dur, sonrasında çok güzel döveceğim onları, sen rahatta kal.
Geliyorum.
Zed yok.
Geldim.
Zed yok burada.
7-2 W. Bak nasıl çıkıyorlar gördün mü?
Zed topa geliyor olabilir. Gelmiyor.
Çok kısaymış la bunun şeyi.
Götü arkada oynuyor.
He?
Ya üf.
Bak burnundan geldi.
Ha.
Az siktir be.
Sen ne diyorsun ya? W'm geleydi ölmüştü ya.
Böyle minyon alan bari.
Lan bu nasıl 5 level oldu benim?
Gün geçmiyor ki beni yeneceğini sanan biri karşıma çıkmasın. Benim ulti de çok güzel ya. Dur ben biraz, biraz bir sabredeyim. Sabırlı oynayayım. Zaten bir yerden sonra ama ikisi, biri AD biri AP ama.
Onlar şu an korkuyorlar ben oralardayım diye. Rahat ol yani, sıkıntı yapma. Onlardan sıçra aldık mı biz?
Sanırım. Emin değilim. Hız kesen diyor lan. Bu neymiş? Bir dakika dur, ben biraz bir geri durayım.
Neyse ki işler iyi.
Aa, ulti atınca
Birine snapler geliyor bak. Birine snap sesleri geliyor bak.
ihtimal yani.
Nuri?
Heh.
Nuri sen var ya sen.
<laughs>
Birine snapler yağdı demin.
Yapma be.
Boydan mı? Boydan mı Nuri?
Mahvolmuştan gideyim ya.
Oynatmazlar bunu. Kolay kolay yani.
Bir şey atsana. <laughs> Alacağız bir tanesini at.
Aslında şey de çıkılır abi buna.
Geliyor Merat, dayan biraz.
Haşmetli.
Atsan alacağız ama hiçbir şey atmıyor.
Çıkıyor mu?
Niye bu kadar az duruyor lan bu? Çok vurması lazım ya.
Yetişir miyim o bir blitze? Yetişemedim.
Gel, Pyke var burada. Bekliyorum sana.
Geldim geldim geldim. Q var mı?
Yok.
Ultim geldi. Ye.
Lan tutuştur attı sana, ölme.
Ölmem herhalde.
Üf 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 üf.
Bir can yok.
Yükledim ya, işe yaradı o. Patron nasılsın? Patron benim GTA geçince sıçacak abi.
Ya mal bunlar oğlum ya. Gerçekten mal amına koyayım. Bir de iki kişi oynuyorlar ya.
Ben öldüm.
Batuhan abi ultin geldi mi?
Yok 6 olmak olacağım gelecek.
Hiç sıkıntı.
Bir şey yapamam ki. Asılsın adam.
Yoklar. Ha buradalar.
Vallahi iyi oldu o.
Vuruyor mu ki o? İnşallah vuruyor.
2, 1, 0.
Vuruyor.
Batuhan abi biri base'e gitti, biri de base'e gidecek birazdan.
Tamam. Red'e alıp base atacağım. 6 olacağım çünkü bunu alınca. Sonra sana geleceğim. Alamayacağım galiba.
Ya he he ondan.
Alamadım Red'i. Deneyeyim dedim de olmuyor bir yerden sonra. İlla.
Ya bir defa da mis at mis. Evladım.
<laughs> Ya 7 seviyeyi yeni yapmış galiba bu Pele arkadaş.
Yeter abi. Böyle arkaya atacak.
Az kaldı, güçleniyorum, amınıza koyacağım da.
Ya çüş.
Erap geliyorum. Selo geliyorum. Konuşamadım ya.
Ya oğlum Timo alacağım oyun. Böyle boklar oluyor.
Totem attı. Buraya da kontrol totemi koymuş ya. Bende de var ondan. Hadi gelin bakayım kapışalım gelin.
Oh.
Lan ultiyi ataydın var ya.
Burada.
Burayı da görüyorlar.
Ultisi gitti o sala. Ha.
Ya gitti kuleye vuruyor ya. Hala bana vuruyor.
Benim 3-5 milyon almam bile şu an 35 milyon yapmışım. Çok çok iyi benim için.
Sea of Thieves'ın yenisi mi çıkıyormuş? Güncelleme mi geliyormuş? Nuri.
Ben hiç bilmiyorum.
Az siktir be.
Öyle bir şey mi varmış?
Ha?
Ignite bırakamadım ya.
Öyle bir şey mi varmış? Hiç bilmiyorum bunu.
Çok iyisin. Ignite bıraksaydım ölmüştü o piç.
Aa, Sea of Thieves'la ilgili hiçbir şey duymadım ben.
Ay. Ay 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 ay.
Aman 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 aman. Hayır.
Hayır.
Zorlamayacaktın işte onu.
Bunu da keseceğim diye kesecektim de yanlış oynadım.
Ya Zhonya'ya basamadım. O kadar indi mi canım ya?
Ya bu ne ya? Sikim böyle oyunu ya.
<laughs>
Aa,
Ulan Nuri hiç değişmemişsin ha.
Ya Assassin adam ne yapayım ya? Timo var.
Ya Lux seni sikeceğim var ya, o kadar çok sinirlendim ki sana.
İki skill atıyor zaten, yarı canı kalıyor.
Özellikle bak, özellikle Lux'a özel itemler çıkacağım. Şu mahvolmuş bitsin.
Lanet bir şey bu ya.
Benim kulem gidecek birazdan, haberiniz olsun.
Ulan Nuri Zhonya çık bari oğlum, bu ne? Ne bu ne? Zhonya çık da tek yeme şundan lan.
Yasuo'nun şeyi güzelmiş ama.
bakmaz.
Arcade diye mi geçiyor neydi? Bir jeton düşmanıydı galiba.
BC buralarda.
Yani
Dostmuş.
BC midde Nuri dikkat et.
burada burada yavşak.
EC. Özellikle.
Ne kodumun çocuğu. <laughs>
Oğlum 5 geliyormuş 5.
Ney 5?
22'sinde geliyormuş 5 geliyormuş. Sea of Thieves'a. Yeni 5.
Güncelleme.
Aynen. Jack Sparrow falan geliyor.
Ne geliyor abi?
Yeni yeni şeyler var.
Ya Jack Sparrow'u ne yapayım ya?
Jack Sparrow falan geliyor.
İndirimler ne zamandı Nuri?
24'ünde ya. Bak yine öldüm ya. Adam iki skill attı.
24'ünde mi?
Tamam işte alırız.
22'sinde 24'ünde değil ya. 22'sinde 5 geliyormuş. 24'ünde de indirim mi geliyor?
Aha.
24'ünde Steam'e indirim geliyor.
Aynen abi.
24 ya da 23'e.
22'sinde geliyormuş. Şimdi onu izliyordu da yarım bıraktı.
Hepsi mid'e döndü.
Yok burada, yok burada.
Benim manamaz.
Oha siz neredesiniz?
Neye yakalandım ben ya?
Baba ne olmuş orada ya, geldi. Bu çocuğu geldi değil mi aşağıya?
Allah kahretsin.
Bir soru geldi.
Bak tam
Pyke da burada.
Bir de mantar attım basar ona şimdi. <laughs>
bir alancıyım. Alanı yaratacak adam kim var bizde?
Herhalde çıktılar. Aha.
Daha nasıl alan yaratın?
Ultim yok ki ya. Güzel, çoktan kaça kaç düştü? 2'ye 2 amına koyayım.
<laughs> Benim manam yoktu. Manam olsa daha etkili işler olabilir. 2-3 tane mantar atardım. Bir de ben sizi bulamadım ilk başta. <laughs> Arıyorum arıyorum.
Nasıl bulamadın ya?
Bildiğim bulamadım.
Oğlum Sihirdar Vadisi.
Bak sen.
Adres belli.
Adres belli. Seni yakalarsan.
22'sinde geliyormuş o 5 bayağı iyi yalnız ha. Yani City of Tight'ın zamanı gelmiş. Hacılar.
Bait yedim ya.
Merkür'ün adımları üstüne hız kesen bakalım nasıl bir şeymiş bu. AD'ye kaç veriyor? Siktir et.
Kim var ya?
Orada dikkat et, arkası kalabalık.
Maşallah varmış, kalabalık değil. <laughs> Ne bu?
Üstü biraz kesim geleceğim. Çok yavaş gidiyor ya. Minyonla aynı.
Aa, oğlum benim Q niye bu kadar hızlı?
Oha. Minyondan yavaş koşuyorum lan ben.
Arkada ben
Ya. Niye hepsi bitti bunların?
Yok.
Tövbe tövbe. Öldük. Her şeyi bana attılar ya. Allah kahretmesin ya.
Bak ne olacak biliyor musun? Ben araya bir gireceğim ultiyle. Sonra E basacağım. Ortaya Batuhan abi toplayacak sonra. Abim ulti atacak falan filan.
Lan adamları ultisini attı, Q'larını bana attı. Kahretsin beni. GG. <laughs> Tatlı.
Pyke üçledi.
Oo, gibi. Hayır.
Hello.
Oha.
Dörtledi.
Ha saymadı.
Adam önüne gelene R'ye bastı. <laughs> Öldü herkes.
Yalnız Selo'yu nasıl yakaladı lan o öyle?
Ya ben kötü gittim ya. Adamlar aşırı bana
Havadayken Q atmıştır belki. Q diyorum pardon.
bak ya. Ama bu Zed'in tam.
Yo. Tövbe biz birlikte zıpladık oraya.
Ulan şimdi bir Garen olacaktı. O Zed'in içinden geçecek.
E attı. Önüme geçti. Birlikte zıpladık aynen.
Aha. Mutlu oynayacağımı bilseydim.
Oğlum sen ölmüşsün 0-4 gidiyorsun. Bana söylesene yer değişelim amına koyayım.
<chuckles> Orası daha kötü.
Salak sen uzakçısın, orası daha kötü diyorsun. Bir uzakçı bir yakıncı ve ebemi siktiler yukarıda amına koyayım. Ben yakıncıyım. Bir bok yapamıyorum. Çoktan sen tükürüyorsun.
Abi bir de daha geçen sene de Sea of Thieves'a farklı şeyler gelmişti. Hatırlıyor musun bilmiyorum. Onun üstüne bir daha ekstra iki defa farklı şeyler geldi biz oyunu bıraktıktan sonra.
Ama o getirdiklerinin hepsini ben izledim zaten.
Yuh.
Öldük amına koyayım. Ha 4'te 4 yiyelim buradan.
Ya yine bana sordu ya. Ben nasıl yedim siz yemediniz ya. Ben gidiyorum ya.
Daha onları bile görmediydik yani.
Hepimiz aynı hizada.
Ondan dedim.
Ya ben onların hepsini izledim ya.
Ulan herkes aynı hizada bana vurdu bir tek.
Kimse yok ya, kaç orada.
İçinde öldüm adamın.
Bas da görev lan. Lan bir şey değildi ama. Heh.
Yok ya.
Her yerden bir şey geliyor. Allah kahretmesin.
Bu ne amına koyayım ya.
Oğlum adam 2-1. Nasıl? Oğlum minyon da yok adamın. Nasıl o kadar vurabiliyor?
Oha Pyke'a bak lan 12-2 gidiyor.
Bas ulti attı adam önüne gelen ya. Ya Allah da kahretsin.
Zıpladı o.
Ya yine adam herkes ulti ata ata alacak herkesi.
Düştü balık. Battı balık. Ay.
Heh öldü.
Keşke Zed alaydım ya.
Ben de keşke.
Uhu.
Para gelmiyor ya, al. Al bunu alayım. Ayıp olmasın amına.
Ah!
Aa, ayıp kardeş.
Alamet hangi ara aldı?
Oo.
Alamet hangi ara aldılar? Benim niye haberim yok?
Çok boşsun ya Yasuo.
Ha, Ejder'de onlar, Ejder'de.
Çok yeteneksizsin yani Yasuo.
Onlar Ejder'de yüz olursun. Ya Allah kahretsin. Nereye atıyorum, nereye gidiyorum?
Aa geliyor.
Al abi al al.
Ya bu ne?
Oğlum adam görüyor seni, iyi oyna bakmıyor mu amına koyayım?
Totem varmış oğlum. Görünmezim ya. Nereden görüyor?
Adam onun şu yaptığı skill'lerden belli, hiç mi anlamıyor?
Ah be, cezası var.
Oha oha.
<laughs> Ya Lux gibi ben ta ebeni. Bak geliyor. Ya bu kayacıların rengi değişmiş.
Hı.
Ejder'e ejdir, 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 ejdir.
Ayka fokus olacağım ben.
Şey yapamayız ki. Şu an bir tık geride karşılayacağız bu arkadaşları.
Onun sikim ne oluyor?
Mantar attım o çalıya. Kimse gelmiyor bir yere bir şey attım ya. Tamam. Ya lan. Aa!
Maşallah.
Aa! Ben de alırım.
<laughs> Lan Nuri tipe bak. <laughs> Allah'ım yarabbim tipe bak şunun ya.
3 ultilik canımız var hep bak. 3 ulti.
Oğlum.
Tamam tık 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 gideriz.
Lan Yasuo maçı daha güzeldi ama.
Ya Nuri.
Çiço.
Ne yapıyorsun orada Nuri?
Ya kahretsin ya. Şimdi bir garenim olacaktı. Hepsini yara yara gezecektim ya. Canlara bak.
Ne yapıyorsun?
İyi başkan, sen ne yapıyorsun? Hoş geldin.
Pratikler yapıyorum. Siz beni gittiniz. Ya siz ne biçim insansınız? Siz gittiniz beni direkt yeni başlamış insanı oyuna soktunuz. Kız beni ne güzel ölüm kalımı aldı. Ne güzel vuruyorum orada insanları. Pratik yapıyorum böyle. Kimseden de laf yemiyorum.
Melih Bey,
Ben
Helal olsun.
merhabalar.
Birine dalacağım da dalamıyorum ya. Ya.
merhaba.
Bu kalkanım var.
Selamünaleyküm.
Nuri ne yapıyorsun lan?
Bitti ya. Yani çok zor.
Daha yeni geldim. Bismillah ya. Bak bak hemen ulti geldi. Alın şunu alın.
Neyi alacaksın oğlum?
Sonunda kill aldım ha.
Adam giriyor çıkıyor. Neyi alacaksın? Nereye alacaksın?
Batuhan abi çıldırdı.
Ne çıldırdı oğlum, bu ne ya? Çıldırma falan yok ortada ya.
Rakip üçledi.
Belki.
Efendim?
Ne yapıyor?
Ne yapayım ya? Yeniliyoruz işte.
Neden öyle canın sıkkın, moralin bozuk senin?
Sıkıldım ya.
Sıkma.
Çeki dağıt ya, kapat ama.